Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. 22 Kasım Cuma günü çıkacak iki tane aktüel ürünümüzü sizlere tanıtmak isteriz. Şöyle hemen 190 cc'lik, bu arada desenleri çok güzel arkadaşlar. 190 cc'lik cam ayaklı kaseler arkadaşlar. Altılı satılıyor. Fiyatı 139 lira. Şöyle desen olarak da mükemmel bir desen diyebiliriz. Fiyatı 139 lira. 22 Kasım Cuma günü satışlarda olacak. 6 tanesi 139 lira arkadaşlar. 22 Kasım Cuma günü satışlarda olacak. Yine diğer bir ürünümüz şöyle altılı satılan cam kupalar. 200 cc'lik cam kupalarımız. Bunun altılısı 99 lira. Şöyle iç kısım tırtıklı, dışı normal şeffaf. Şöyle alt kısmı da genişletilmiş kupa bardaklar. 6 tanesi 99 lira arkadaşlar. Baya soran bir müşterimiz var. İlgi baya büyük. İki ürünümüz 22 Kasım Cuma günü satışlarda olacak. Cam kupalar 6 tanesi 99 lira. Ayaklı cam kase 6 tanesi 139 lira. 22 Kasım Cuma günü satışlarda olacak. Alan herkese şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Videomuz bu kadar. Kanalımıza destek amaçlı yorum yapıp abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Herkese şimdiden hayırlı alışverişler.